Göz kapağı ameliyatı olmak istiyorum. Aynı gün gelip size yaptırabilir miyim?
Evet. dört saatlik bir beklemeyle yaptırabilirsin. Çünkü biz bütün hastalarımıza öncelikle kan tahlili yaptırıyoruz. Hastalarımızın herhangi bir kanama bozukluğu, kansızlığı, karaciğer böbrek fonksiyonlarında bozukluk olmadığını görüp öyle alıyoruz. Gelirsiniz, kanınızı verirsiniz. dört saate çıkar, ameliyat alırız sizi.
Daha sonrasında hemen eve dönebilir miyim?
Dönersiniz. Yarım saat burada. Önce buz tutarak bekletiyoruz. Eve döndüğümüzde de buz tutmaya devam ediyoruz yirmi dört saat kadar. Çalıştığımız ortam tozluysa, herhangi bir ağır kimyasal ve benzeri böyle şeyler varsa on gün istirahat. Ama onun dışında bilgisayar başında çalışan muhasebeci, yazılımcı ve benzeriyseniz üçüncü günden itibaren işinize de dönebilirsiniz.
Sıvacıyım ben hocam.
<laughs> Sıvacıysan on gün. <laughs> Pilotsan da on gün.
Pilotsam
Biz de buradan çıkıp ben araba kullanmayın diyorum hastalara ama kullanıp yo hiç de problem olmadı diyen hastalar var ama refleksif olarak yani ani hareketlerde zorlanacağımız için o gün buraya gelirken yanınıza birisini alın ya da toplu taşımayla gelin diyoruz.
yoksa garanti dışı.
<laughs> Yoksa kullanıcı hatası.